Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Yasak Elma 5. sezonuyla Fox TV ekranlarında yayın hayatına devam ediyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Şevval Sam, Eda Ece, Berk Oktay, Biran Damla Yılmaz, Murat Aygen gibi isimler yer alıyor. Biz de dizideki kadın oyuncuların makyajsız hallerini sizler için araştırdık. Siz de en çok şaşırdığınız ismi yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Şevval Sam, dizide Ender'e hayat vermektedir. 11 Kasım 1973 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 48 yaşındadır. İlk kez 1993 yılında Süper Baba dizisinde Deniz'i canlandırmıştır. Ardından Aşkın Dağlarda Gezer, Karaoğlan, Gülbeyaz, Müjgan Bey, Çocuğum Var Derdim Var, Derman, Acayip Hikayeler, Muhteşem Yüzyıl, Kara Kutu, Bodrum Masalı gibi yapımlarda da oynamıştır. Bunların dışında seslendirme sanatçısı ve şarkıcıdır. Anne ve babası da kendisi gibi müzisyendir. Biran Damla Yılmaz, dizide Kumru'ya hayat vermektedir. 28 Haziran 1997 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 24 yaşındadır. Oyunculuk kariyerine 2013 yılında başlamış olan Yılmaz, konservatuvarda okumuştur. İlk kez Çılgın Dershane 4 Ada filminde oynamıştır. 2015 yılında Kırgın Çiçekler dizisinde canlandırdığı Eylül karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Bunun dışında Muhteşem Yüzyıl, Yasak, Beyaz Yalan, Can Evim, Baraj, Çılgın Dershane 4, Mucize 2 Aşk gibi yapımlarda da oynamıştır. Şebnem Dönmez, 17 Mayıs 1974 yılında Almanya'da doğmuştur. Şu anda 47 yaşındadır. 1996 yılında Murat Başoğlu ile sunduğu Sabah Şekerleri ile çıkış yakalamıştır. Birçok yarışmanın sunuculuğunu yapmıştır. 2000'lerde ise dizi ve sinema dünyasındaki başarılarıyla gündeme gelmiştir. Televizyonda ilk kez 1991 yılında Üç Arkadaş isimli dizide oynamıştır. Bunun dışında Son Yaz, Zemheri, Avlu, Medcezir, Kuzey Güney, Yalan Dünya, Küçük Sırlar, Aslı ile Kerem, Laf Ebeleri, Ölümsüz Aşk gibi yapımlarda da oynamıştır. Eda Ece Uzun Alioğlu dizide Yıldız'a hayat vermektedir. 20 Haziran 1990 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 31 yaşındadır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun olmuştur. 2011-2014 yılları arasında Show TV'de yayınlanan Pis Yedili adlı dizideki ilk başrolüyle tanınmıştır. Televizyonda ilk kez 2009 yılında Bez Bebek dizisinde Cemre'yi canlandırmıştır. Ardından 2011 yılında Adını Feriha Koydum, 2013 yılında Kızım İçin, 2015 yılında Kocan Kadar Konuş, 2016 yılında İlişki Durumu Karışık, 2017 yılında Görümce, 2018 yılında Yol Arkadaşım, 2019 yılında ise Deliha 2 gibi yapımlarda oynamıştır. Melisa Doğu 14 Şubat 1981 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 41 yaşındadır. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunudur. Oyunculuğunun yanı sıra eğitmenlik ve oyuncu koçluğu yapmaktadır. Henüz 14 yaşında modellik ve oyunculuk yapmaya başlamıştır. Türkiye'de podyuma çıkan en genç modeldir. Konservatuvara gittikten sonra modelliği bırakmıştır. Tiyatro ile ilgilenmeye başlamıştır. Bugüne kadar Şöhret, Çatı Katı, Doktorlar, Avrupa Yakası, Yıldız Masalı, Kanıt, Yıldızın Parlasın, Yalan Dünya, Yanımda Kal gibi yapımlarda oynamıştır. Dizideki en sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.